Egonun olduğu bir özne fikrinden çoğullaştırılmış bir öznesizliğe doğru gidildi bugün.
Kişi o yaşamla savaşmaya başlar ve görürüz ki genel insan bir savaş içinde. Kendine ve toplum tarafından empoze edilmiş bir benlik için sürekli savaşır.
Tuncer diyor ki sabah dokuzda diyor bir e, temizlikçi hanım geliyor diyor. E, çok korkuyorum kadından diyor. O, onun, onunla karşılaşmak istemiyorum diyor. Çünkü kadın e, üç kişi olarak temizlik yapıyormuş evde. E, <laughs> üç, üç farklı sesle konuşuyormuş ve birbiriyle konuşuyormuş bir tipler. Temizlik yaparken sürekli aralarında <laughs> konuşuyorlarmış. Ben dedim ki yani bu, bu hanımı hemen doktora götürün. <laughs> Hayır, temizliğinden çok memnunuz dediler. <laughs> Nereye kadar felsefe tartışabiliriz uzmanı değilsek?
Söyleyeyim. Şimdi Sartre'dan ve Camus'den bahsettiğiniz zaman bunlar romanlar yazdılar.
Evet.
Uzun uzun romanlar var elimizde ve bunları okuyabilecek olan bir e, insan var karşılarında o dönemde. Bugün mesela felsefeci olarak Zizek ne yapıyor? Fıkra anlatmaya başlıyor. Yani çok kısa, <laughs> üç sayfada hemen anlatabiliyor işte derdini. Evet. Onun için de e, bir kurgunun romanından hikayeye, hikayeden fıkraya gelmiş vaziyetteyiz bugün.
Sevgili
Felsefede şöyle bir ilke vardır Platon'dan, işte Sartre'lara hatta işte Lacan'lara kadar. Hakikat zaten sadece fiksiyonda ortaya çıkar. Platon'da mesela gençliğinde mit.
A- anlamamız için mi böyledir?
Bir de gerçeğin iç yüzü var. Gerçeği yaşarken biz iç yüzünü göremiyoruz. İç yüzünü ancak ve ancak bir fiksiyon ortaya çıkarıyor.
Yalnız
Şimdi puslu mantık konuşuluyor işte. Mesihvari okumaları var Batı e, kültürünün.
Evet, evet.
Baktığınız zaman e, kendi toplumuna hep bir kıyamet beklentisi, büyük bir yabancılaşma, işte teknik medeniyetle beraber beklenen insanın insana yabancılaşması, insanın evrene yabancılaşması ve sonunda bir felaketin sökün etmesi teması e, hep e, Batı zihninde var zaten.
Gelebilecek.
Bir gün ben bir e, danışanıma e, hayatta beklentilerle gerçekler arasında büyük uçurum olmaması gerektiğiyle ilgili böyle süslü cümleler kuruyorum. Anadolu'dan e, gelen bir hasta, ya dedi doktor bey bize bizim orada ona şunu söylerler dedi. Ummak küsmektir. Ummayacaksın, küsmeyeceksin dedi.
Sizce bir rüyada mıyız yoksa bu hakikaten bizim bu yani var mı bu durumlar?
uyanacağım.
Uyanmayacaksınız belki de. Yani biraz mesela masayı sallamak falan istiyor musunuz yani?
Bir, bir çimdik, bir çimdik.
Falan çukur söyledik.
Gece insan uyuyor ve bir rüya görüyor ve o rüyaya inanıyor. Orada benliğin bir yansımasını görüyor ve gerçekten korkuyor. Gerçekten yemek yiyor, yaşıyor. Buna inanıyor. Kabustan uyanmak için bir dehşetli bir şey görmeli. Bu rüyadan da uyanmak için bir acı çekmeli.
Harbiden. Reyhan, buradaki hepimiz kabloyla beslenen tipleriz. Ben onu anladım.
Aslında.
Ya hakikaten kabloyla besleniyoruz. Yani daha bu kadar yani toplumun değer verdiği akademisyen işte kişilere soruyorum.
Özür dilerim sözünüzü kestim ama siz de söyleyin. Rüyada mıyız hocam? Bana açıkça söyleyin yani.
Yani bunun bir önemi yok. Ama bir önemi yok.
Nasıl ya?
Rüyadasınız da değilsiniz. Sonuçta geliyor kedi sizi tırmalıyor. Ve siz birden kendinize geliyorsunuz.
Evet, acı çekiyorsunuz.
Bu tırmalama ama rüyada ama gerçekte.
Bu kesin rüyadayız. Çünkü neden rüyadayız?
Gerçek.
Çünkü ben merkezci bir durumdayım. Bir kere oturumu ben yönetiyorum, moderatörü benim. Üstelik benim kedi hikayem çok tuttu.